Hocam 20 yaş dişleri hangi durumlarda çekilir ve çektirilmesi herhangi bir risk taşır mı?
20 yaş dişleri alınmalı mı? Patolojik problemlere neden olacaksa kesinlikle alınmalı. 20 yaş dişi sürmüş, oklüzyonu çok iyi, hasta hijyenini sağlayabiliyorsa 20 yaş dişlerinin alınmasına gerek yoktur. Evet, 20 yaş dişleri özellikle gömülü olanlardan bahsetmek istiyorum. Diş eti ya da kemik tutuculuğu 20 yaş dişleri cerrahi ile ancak alınabilir. Diş açığa çıkarılır. Belirli cerrahi tekniklerle diş o bölgeden uzaklaştırılır. Riskli midir? Her cerrahi kendi içerisinde risk barındırır. Bu cerrahinin de riskleri var. Hayati midir? Bu anlamda teknik anlamda hayati riskleri yoktur. Fakat kendi içerisinde bazı komplikasyonlar içermektedir. Ama 20 yaş dişleri çekilecekse bu komplikasyonlar göze alınır. Tecrübeli hekimler bu komplikasyonları elimine edebilecek yeteneğe ve kabiliyete sahiptir. Özellikle çene cerrahisi uzmanları bu konuda gayet bilgili ve yeterlidirler.